Beyaz Ana Haber devam ediyor sevgili seyirciler. İddiaya göre Antalya Döşemealtı Belediyesi Cemevi'nin bulunduğu iş anındaki ofisi satışa çıkardı. Cemevi Derneği Başkanı Ergün Kurt bu kararı önce ölüm orucuyla protesto etti. Sesini duyuramayınca tepkisini belediye meclisinde dile getirmek istedi ama onu hiç dinlemeyen belediye başkanı üstüne bir de çocuk gibi azarladı.
Oturur musun lütfen?
Trilyon para harcadınız.
Oturur musun? Senin ticarethaneni korumaya çabamız yok.
Müze camiyi de sat. Müze camiyi satacak mısınız? Müze camiyi.
İddiaya göre Döşemealtı Belediyesi yıllardır cemevi olarak kullanılan dairenin satışına karar verdi. Antalya Hacı Bektaş Veli Kültür Tanıtma Cemevi Derneği Başkanı Ergün Kurt bu karara isyan etti.
Ben burada bireysel bir ölüm orucu başlattım. Bu orucumuz devam edecektir. Bu anlayışa inanan bir toplum bu zulümleri hak etmiyor. Bize tekrar bir Kerbela yaşatmayın.
Ergün Kurt önce ölüm orucuna başladı. Eylemi ses getirmeyince soluğu belediye meclisinde aldı. Tepkisini dile getirince de böyle azarlandı.
Şov yeri değil burası.
Hayır, şov yapmıyorum.
Senin ne amaçla nasıl hareket ettiğini otuz yıldan beri ben biliyorum.
Hayır başkanım. Müze seksen trilyon
Oturur musun?
seksen trilyon seksen trilyon.
Oturur musun lütfen?
Ne dediyse derdini anlatamadı. C H P'li Belediye Başkanı Menderes Dal, inançlara saygı duyulmuyor diyerek satışın iptalini talep eden Ergün Kurt'un sözlerini ciddiye bile almadı.
Bu inanç mensup insanlar sizin tabanınızdır. Size oy veren tabandır. Bunlar yok saymayınız. Trilyon para harcadınız.
Oturur musun? Senin ticarethaneni korumaya çabamız yok.
Müze camiyi de sat. Müze camiyi satacak mısınız? Müze camiyi.
Gibi söz verdiği gibi o inanç.
Oturuyorum ben. Şu kurum başkanıyım ben. Cemevini satan bir meclis olarak tarihe geçeceksiniz. Sizden ricam şu. Lütfen, lütfen inancımıza saygısızlık yapmayınız. Anayasanın üçüncü maddesi der ki hiçbir zümre, hiçbir inanç ötekileştirilemez der. Burası bir cemevidir. Lütfen sizlerden ricam bunu hassas olarak düşününüz.
Meclis kurulunda yapılan itirazla Başkan Kurt, belediye başkanı tarafından adeta bir çocuk gibi azarlanarak susturuldu.
seksen trilyon, seksen trilyon para harcadınız.
Oturur musun lütfen? Oturur musun? Senin ticarethaneni korumaya çabamız yok.
Müze camiyi de sat. Müze camiyi satacak mısınız? Müze camiyi.
Gibi söz verdiği gibi o inanç.
Oturuyorum ben. Şu kurum başkanıyım ben.
Döşemealtı Belediyesi'ne derdini anlatamayan Kurt sesini genel merkeze de duyurmaya çalıştı ama yine de bir sonuç alamadı.
Buradaki bölge Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi e, Genel Başkan Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcılarına bir şekilde ulaşmama rağmen, konuyu anlatmamıza rağmen hala bir gelişme olmamıştır.